Fatih, Selim yok.
Hayatım dur tamam, korkma. Uyandı Semandura'nın başında.
Sen ne yaptın böyle sabaha kadar durdun mu?
Ne yapayım? O herif burnumuzun dibindeyken uyumak haram bana. Hem bir de şeyi düşündüm yani, bu Ertan'ı ne yaparız diye düşündüm işte bütün gece.
Bir de
Seni ve oğlumu izledim.
kıyamam sana aşkım ya. Çekilecek çile mi bu böyle sabaha kadar gözüne uyku girmemiş? Yazık sana.
Ben ailemi korumak için ölene kadar nöbet tutarım.
Hadi sen şimdi uyu biraz. İşe gidene kadar bir iki saat neyse. Yoksa vallahi sonra bütün gün şirkette perişan olursun yani.
Sen?
Tamam, nöbeti ben devraldım. Ah, aldım. Sen ne oğluma ben bakacağım. Hadi uyu sen.
Hemen uyuyor o zaman. Nöbet sende asker.
Tamam, ben de merak etme. Lan! Ne işin var senin burada?
Oha!
Ya isteyerek yapmadım Fatih.
Ne isteyerek yapmadın? Gelmiş koynuma girmiş.
5 dakika yalnız bıraktım. 5.
Ya ben herhalde uyur gezer falanım. Bakın bir şey daha öğrendik.
Ben öğren... Kalk, kalk git. Kalk çabuk.
Pardon yenge.
Bırak. Kapat kapıyı, kapat kapıyı. Allah'ım. <laughs> Zeynep ne gülüyorsun?
Ay pardon aşkım ama öyle sizin ikinizi bir anda yatakta görünce sinirim bozuldu.
Yok böyle olmayacak yani. Bu adamı Amerika'ya postalamam şart. Ama öncesinde başka yer bulmalıyım. Aynı evde olmuyor.
Tamam. Bu. Hadi sen uyu.